Ezgi Şenler 28 Ocak 1993 tarihinde Ankara'da doğan güzel oyuncu hayatının büyük bir bölümünü başkentte geçirmiştir. 27 yaşında olan Ezgi Şenler aslen Ankaralıdır. 1.68 boyunda ve 55 kilo olan Ezgi Şenler'in burcuysa Kova'dır. 9 yaşındayken baleye merak saran Ezgi Şenler, Ankara Devlet Opera ve Balesi Çocuk Balesi bölümünde 2 yıl eğitim aldı. Bu eğitimin ardından 11 yaşındayken Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Klasik Bale bölümüne devam etti. Dans tutkusunu mesleğe dönüştürmek isteyen Ezgi Şenler, üniversite eğitimini de bu yöne çevirdi. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Modern Dans bölümünden mezun oldu. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ve bu nedenle aşk hayatıyla magazine konu olmamak için büyük uğraş veren Ezgi Şenler, bir röportajında kendine sorulan aşk hayatıyla ilgili "Elbette sevgilim oldu, ancak çalışırken ilişki için pek vaktim olmuyor" yanıtını verdi. Konservatuvar eğitiminin sonrasında oyunculuk yapmak isteyen Ezgi Şenler, ilk deneyimini Bodrum Masalı dizisinde hayat verdiği Aslı karakteriyle yaşadı. 18 Ağustos 2016 tarihinde yayınlanmaya başlayan Bodrum Masalı dizisinin başrollerini Timuçin Esen, Şevval Sam ve Murat Aygen'le paylaştı. Ezgi Şenler'e oyunculuk deneyiminde usta isimlerin yanı sıra Alperen Durmaz, Dilan Deniz Çiçek ve Hilmi Cem İntepe gibi genç oyuncular da eşlik etti. Ezgi Şenler diziler arasında Bodrum Masalı'nın yanında 2018 yılında Nefes Nefese dizisinde Mercan rolünü canlandırdı. 2019 yılında ise Canevim dizisinde Müjgan Haksever karakteriyle seyirci karşısına çıktı. Şimdilerde TRT'de yayınlanan ve pazar akşamları reyting rekorları kıran Teşkilat dizisinde Pınar karakterine hayat veren güzel oyuncu rolüne kattıklarıyla da herkesi büyüledi.